Herkese merhaba arkadaşlar, bir videoda hoş geldiniz. Bugün buildsiz olan squad turnuvada yirmi beş kill aldık ve bence izlemeniz gereken bir oyun olduğu için videosunu yapmak istedim. Gayet eğlenceliydi. Buildsiz turnuvalar beni eğlendirmeyi başarıyor açıkçası, yani beğeniyorum ben. Sizce izleyici gözünden buildsiz turnuvalar nasıl? İzlenmesi zevkli mi? Yani hoşunuza gidiyor mu? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Video geçmeden önce içerik mağazasına sağ alt köşeden içerik üyesini destekle kısmına Ermoon yazarsanız beni çok büyük desteklemiş olursunuz. Ayrıca aşağıdan kanalıma abone olmayı unutmayın. kırk bir bin abone olduk. Hepinize teşekkür ederim. Videoyu da beğenirseniz çok mutlu olurum. Şimdi isterseniz videoya geçelim. İyi seyirler.
Tank kimdi?
Bot bot.
Okay.
Oo, öyle bir laglı ki. Lan. Ya bu lag ne lan? Sıfır ping alıyorum.
O
Beş katta böyle olmuyor lan.
Gerçekten mi?
Aşağı iniyor mu biri?
Impulsum var iki tane.
Şu zipline'ın on bin canı falan olsa keşke, kırılabiliyormuş olsa ne güzel olur lan.
mantıklı olur ya.
Aleykümselam. Bir mini arttı arkadaşlar. Size fırlatıyorum almak isterseniz.
Alırım.
İmpuls sesi adam var dibimde.
Geliyorum, bakıyorum.
Geliyorum.
Aynen.
otuz altmış doksan crack.
Beyler eğer bulamadım.
Evet.
Nice.
Adam sen he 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 su.
Shotgun var mı?
Üstten sıkıyorlar ha, dikkat edin.
Shotgun var mı adamda?
Buna şey attım, shield keg attım.
Geliyorum.
Okay.
Üstten nereden sıkıyor ya? Sniper'ım var.
Uçakta ya.
Ben de fark edemedim.
Uçuyorlar, uçuyor, uçuyor.
Uçuyor biri.
Zipline,
Beyler adam uçuyor, adam uçuyor.
Evet evet zipline zipline bize geliyor.
zipline. Ee, vuralım, vuralım.
Çatıda.
Solo öldürürüz şu an.
Okey bak dead dead dead.
Dead dead nice.
Nice.
Arkadaşları orada hala. Şurada bak üç kişi.
yüz doksan vurdum birine sniper'la.
Nice.
Nice. A R'ım yok ya. A R alacağım
İki, iki,
Crack dead dead
bari.
oha, aynen aynen.
dead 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 dead.
Yer var.
Sniper attım ona da. Go go go. Biri de biri de çok low beyler.
Gidelim mi zipline'la?
Go go go.
Bu. Triple res yapacaklar onu şu an hemen ama.
Yo, iki kişi aldık ya.
Double res. Mate'ini öldürdük. İkimiz gider, hepimiz gidersek öldürürüz.
Double aynen.
Oraya bomba atabiliyor muyum?
Ben üç kişi gördüm onları.
Atamazsın herhalde. Kanka ilk sen gittin.
Bir
Kanka tek tek gidiliyor, haberin olsun. Öleceksin orada.
Evet.
Ee, aşağı atlayabiliyor muyum?
Atlayamıyorum.
Veya biriniz oradan gidin. Hepimiz farklı yerlerden. Hepimiz farklı yerlerden gidelim.
Tamam.
Tamam okey.
üç, iki,
Çık sen oradan, çıkıyorum.
iki,
üç, iki,
bir, go.
bir. Hepsi benim burada galiba. yüz yedi.
Evet.
Dead.
Bomba attım.
Helal.
Nereden?
Ee, yüz, nice crack o da.
Şakek.
Nice.
White white white.
Evet.
Tamam üç ve iki ya. iki,
Gel double
Çok iyi.
iki ve bir galiba.
res direkt istersen.
Double double res.
Öbürü en aşağıda sanırım.
Damarlarım hıp hızlı bekliyor şu an sağ sniper atmak için.
Okay. Şurada şurada adamı gördüm bak. Evin altında beyler. Şu şurada. İsterseniz gidin ona hemen.
Aşağıda mı?
Evet evet.
Yani Matrix almaya gidiyor.
Ha gidiyor bekle.
İndim ben ya da ya.
elli yedi.
Bak koşuyor.
Uzaktan sıkın. Sanki zipline kullanan var.
yirmi yedi. Crack. Aa, yirmi yedi white. bir H P'si var onun.
Nerede kanka? İşaretlesene.
Kanka şeyde ya.
Tank spawn'ına doğru.
Benzin, benzin gibi olan yerde.
Denizin oraya indi mi, o evin orada
Tamam.
Evet.
mı?
Evin orada burada.
Beyler adam bende bu arada.
Tam bir H P'ydi o Legends.
Tamam.
Bekle tankla girebiliyor musun içine?
Crack. Dead dead.
Nice. Okay.
Siz rezleyin. Ben buradayım.
Tamam.
Güzel V P guys.
Ha drop attı buraya.
Aynen drop atma.
Insta öldüm ya, adamın üçü de karşıma çıktı.
Biz yanlış
Kanka
Yanlış oynadım
Ben de tam onu
düşünemedik
konuşmadık orada.
diyecektim.
orada aynen.
onu. Evet düşünemedik onu.
Konuşmadık. O yüzden şey oldu.
Tam diyecektim biliyor musun? Tek gitme diye, tek gidiyor şey diye.
Olsun olsun. Adam sıkıyor.
Yok yok drop'a.
Ya bota sıkıyor şey drop'a.
Hı.
Ammo var mı?
D C Link'in süresi mi bitti?
yetmiş tane.
Olabilir.
Legends ammo var mı?
Bakayım bir Discord linki atayım sana.
Ha bende yetmiş tane var. Atayım al istersen.
S M G var mı? Veya
Al S M G al.
okey. Lan.
<laughs> Biri avuk. Şaka şaka.
Ya ya al al.
Burada otomat var. Emo alabilirsiniz biraz.
Tamam.
Şey iyi olur baya.
Güzel başladık ya. Kaç killimiz var? beş.
beş.
beş kill'imiz var aslında. Bir, bir adamın farklı squad'dan kesmişiz.
Bir tane sol kestik ya kaçan buraya.
Evet.
Başta. O. Heavy Sniper oynamak istiyorum ya.
Big var beyler. Mini de var burada.
Bir snipe kaç vuruyor?
Phoenix bas onları.
Peki basıyorum.
yüz doksan vuruyor sanırım headshot.
Evet. Öyle bir şey.
Burada da ammo satıyor eğer haberiniz olsun. Eğer
Hunter Bolt da yüz seksen dokuz vuruyor. yüz doksan vuruyor da o sesi duymak daha iyi.
Değil mi?
Evet.
Bir de ama duvara tek atıyor diye biliyorum şey Heavy Snipe.
Evet. Ama burada duvar yok. C C pazartesi saat sekizde aynen.
Vermin Shockwave var.
Benim şu an slotum yok.
Burada da I P G var.
Fightlıyorlar.
Adam, adam mı sıkıyor?
Ben sıktım ben.
Pompalı mermisi at atabilir misiniz bana?
Al attım arkama.
Şunu alabiliyor musun Phoenix?
O aldım, ben aldım. Ama hile dair hiçbir şeyim yok.
Biz, e, dört kişi tank kullanalım mı istiyorsanız? Yoksa veya maç boyu burada da kalabiliriz. Ne diyorsunuz?
Bak şuraya kov şey yapalım ya.
Yani daha yüksek bir yere gidelim ya.
Coverlayalım. Şu üstü coverlayalım.
Daha yüksek.
Burayı lootlayalım.
İşte maç, aynen maç boyu bu üstte kalabiliriz.
Zipline'e çıkalım. Evet.
Daha aşağı ama çok şey var, ben bir bakmaya gidiyorum biraz.
Şey.
Tamam.
Böyle mavi S M G bıraktım.
Otomat da A R mermi satılıyordu. Alın istiyorsanız.
Bende yine o demirlerden var. En üstte atayım pavilion istersen.
Şimdi değil de zona bakalım. Yani taşıyor, taşımıyorsan at da.
Getirdim. Aynen şimdi değil ya.
Ee, hiç heal'im yok ya. Bir şey vursam.
Oğlum niye öyle kilo diye bir komutum var lan benim?
Mini var burada bıraktım.
Şu netler kaç metreden atılıyordu?
yetmiş
altmış mı?
altmış metre.
altmış dört falan.
Evet. altmış üç metreydi hatta galiba.
yetmiş altı kilo oldum yetmiş birden. Basıyoruz oğlum. Zargan olmuyoruz.
Hı.
Hı.
Her yere protein tozu yulaf. Shake. Tek shot.
İstemiyorum. Hayır hayır koyma.
Fitnessçi misin?
Ha.
Yo. Yani fitnessçi değil de yataklarım kafama göre.
Ee, bekleyin şunu alacağım.
Turnuva zero build modunda.
Ammo box'ları açıyorum.
Adam var şurada. Ee, elli vurdum. Be- Yok yirmi altı vurdum buraya.
Heavy snipe var beyler.
Ben alırım. Nerede?
Burada bak. Bir, bir
Geliyorum.
Algınız var mı?
saniye bir sesini duyayım, özlemişim.
Ee, elli yedi şu.
Bıraktım buraya.
Onun mermi gitmiyor lan.
Geliyorum. Yanına normal markat da kaybolmasın.
Tamam.
Ee, Adam bak şurada.
Sarı mark.
Biri burada.
Tamam ben haya çıktım zıpla.
dört kişi geliyor. yirmi altı yedi.
Okey, zipline haya çıktım, coverlıyorum hepsini.
Geliyorum. yirmi altı daha yapayım. Tamam.
yirmi yedi yirmi yedi crack.
Hepsi yirmi altı yedi.
yirmi yedi kırk bir yirmi yedi white.
Crack şurada crack. White şu bak.
otuz white, otuz white. Ee, kıralım ağacı.
Nerede o? Kır kır kır. Para.
yirmi yedi blue.
Öbürü benim öbürü bir saniye.
yirmi yedi crack, yirmi yedi white, yirmi yedi white.
Hepsi white beyler. Şu az canları var hepsi.
otuz white tekrar.
Dead dead dead.
Bak şu şu. Şu kırsanız şu ağacı.
Nice, çok iyi.
Şunu tarayın beyler. bir H P'si var onun.
yirmi yedi white.
Arkadaşına sıkın. otuz altmış yedi.
Naklanmış şu. Başka adam nakladı.
Yo, ben öldürmedim mi çocuğu?
Evet başka başka takım var herhalde. Crack.
Crack.
Çok iyi.
Ağacı tarayalım.
Ağacı tarayın beyler.
Soldan başka biri sıkıyor. Şurada adam.
Evet şurada şurada.
Kırıldı aç.
Crack. bir H P.
yirmi yedi white. yirmi yedi white beyler, sıkın ya, bir
Bir tanesi
otuz dört dedi.
canları var.
yeni rezlendi. Nice.
otuz altı de bir tane daha, üçü
yirmi yedi white.
Nice.
nak, üçü nak.
What the fuck?
Aynen.
Finish'inizi alsanıza.
Nice.
Oğlum üçünü de nakladım.
Ağacın arkasıymış. Nice.
Nice, çok iyi.
Nice. Aa, bak şurada adam, şurada adam.
Şurada
Beyler bir takım burada.
Mid az.
bir solo var. Bir takım değil, solo
Evet evet evet. Onu uçuralım mı?
Çok iyi.
gibi şu an.
yirmi altı.
Solo solo.
elli.
yirmi
Sıksanız ağrıya
otuz.
yedi yirmi yedi.
öldürürüz.
Crack, crack. Ee, white, white, nice.
otuz white. Aa, dedi, dedi.
Çok iyi.
Nice.
A R
Mate'iymiş aynen.
Beyler ben beyler loot'unu almaya gidiyorum.
M O kalmadı bende. Var mı?
Mermim çok az.
Kanka şunların lootuna gitmemiz lazım ya.
Evet gidelim.
Ben gidiyorum, ben gidiyorum. Sen gelme.
Hepimiz gidelim.
Tamam.
Tamam tamam.
Hepimiz gidelim.
Hepimiz gidelim. Evet evet hepimiz.
Sola gitmeyelim.
Ammo lazım.
Tamam. Tamam.
A R mermim elli kaldı.
Etraftan adam falan sıkar bana.
Benim de elli.
Benim de elle.
Ben şuna gidiyorum o zaman ya. Geleceğim. Tanka binip.
Tamam.
Benim iki yüz elli R M açılıyor.
Yakında adam göremiyorum zaten.
A R M'om üç yüz elli oldu benim. Atarım. Tank geliyor bu arada. Legends gel geri dönelim.
Okey, atsana bana. At mermisi.
Al kanka. Geri dönek gel.
Beyler e, alan çok gelene kadar bekleyelim burada.
Tam zipline var zaten. Gel geliyor geri yukarı çıkalım buradan.
Evet evet.
Nice, bundan, bundan bir yüz tane çıktı. Nice.
Big var mı beyler?
Ee, şurada şey var. Splash. Splash mi nade mi? üç nade mi? iki splash mi?
A R M O var
Splash al, splash al.
beş al ya.
burada. on altına on tane.
Okey.
Altınım yok ya. Big'iniz var mı bu arada?
Kanka kırk emo var bende. Big yok kanka bende.
Yok.
Hmm. Emo arıyorum durmadan ya.
Otomatta var on altına on tane varsa.
Ee, yok ki şey.
Alıyorum ya.
Beyler beyler şurada çocuklar.
Ben bir tane alabilirim.
Free kill, free kill
Ben
Tam geliyorum yukarı.
açıkta
çıkıyorum yukarı.
Aynen.
Oh. Oh.
yirmi yedi yirmi yedi.
Go.
Açıktalar beyler.
E, Phoenix atarım ben sana emo. üç yüz tane var.
Ben attım, ben buldum buldum çıktı bende.
Tamam.
C M nerede Legends?
yirmi yedi yirmi yedi şurası. yirmi yedi. Çok kötüler.
Görüyorum onları.
Nerede bir daha marklasınız ya. Yeni geldi.
Arkadakine sıkıyorum. yirmi altı.
yirmi yedi yirmi yedi crack.
yirmi altı yirmi altı white.
Dead dead dead.
White white yirmi altı white. Nice nice nice.
Diğeri sağ ağaca doğru gitti. Aa, mate orada. Bence onları uçalım beyler.
Uçalım ya.
<clears throat> Gelin.
Gelin. üç kişi.
Evet evet uçalım go.
<clears throat> Uçuyorum. Biri sağdaydı. Aynen birleşiyorlar bu uçta hepsi.
Bak yeni geliyor biri. Evet evet uçtu uçtu.
Beyler birazcık uzağa inin. Ben C dört atacağım. altı tane var. Çalıya C dört
Tamam
Sağlı sollu
atacağım.
tamam tamam.
inelim bence.
Aynen aynen.
Tamam.
Evet.
Hepiniz aynı yere inmeyin.
Triple S. Aa, biri, biri, biri burada. Biri burada.
Biri bu kayanın arkası kayanın arkası haberin olsun.
Bir crack crack.
Aynen.
E, üçü de burada üçü de burada.
Crack.
Gre yirmi dokuz Greg.
O altmış, doksan yedi.
Aa, ben ölebilirim. Öldüm ben.
Crack biri.
Bir de şurada solo.
Son adam herhalde.
Bir orada, bir de burada, bir de burada, bir de burada, bir de
Yok.
Dead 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 dead.
dibimde.
Tamam tamam son adam.
Son adam ağaç öldü.
Hepsi dead, hepsi dead, hepsi dead.
Rez.
Tamam, nice.
Shield cake var, iki tane medmis var. Güzel güzel.
Okey.
Ben ağacın üstüne indim ya, o yüzden indim.
Sen onu kal benden.
<laughs> C dört az vurdu lan.
<laughs> İki splash.
Oğlum çünkü adamlar iki yüz elli can ya. Onu unuttum ben.
Basayım mı iki splash'i direkt size?
Adamların
Yok burada her şey
Yok yok,
yok
var, gel.
bekle
Shield cake falan da var.
burada şey var ya. Medmist de var bende. Medkit de var. Adamların hepsi
Ah be benim.
Aynen ben de basıyorum.
bana sıkmaya başladı bir an. O arada gangbang yedim.
İki tane
Sıkıntı yok ya, ben yaptım.
Ben şunun lootunu alıp geliyorum.
shield cake atsak ikisi de işliyor mu?
İşliyor kanka. Diyebiliyorum.
Ne oldu?
At onu da.
Deneyelim.
Ben gidiyorum
İşliyor
İşliyor mu şu
zipline'a.
mu?
an?
Yok işlemiyor sanırım.
Ben yere Madness mi
Zipline'dan şey yapalım.
Anlayamadım ki.
bıraktım az önce? Biri benim Madness'imi mi çaldı?
Yok a, şey S M G bırak.
Bende zaten vardı bilmiyorum.
Lan benim Madness'im kayboldu.
Ben S M G'ni çaldım.
Sadece met aldım.
Aa, S M G'm de kaybolmuş lan altın.
Şurada Madness var.
Tamam ben buldum bir tane kendime Madness.
Alarm. Okay.
O şeyi shockwave atalım mı? Dur lan şunu.
Balvin gelecek hissediyorum. İnşallah.
Bekle şuradan şey çıktı, flopper çıktı, basayım hemen.
Hızlı gidelim ya, alan öleceğiz.
Yok ya ölmeyiz. Madness var. Uçuyoruz yukarıdan.
Bende dört tane splash var.
Tamam.
Tamam.
Nice.
Topla gidiyorum ben.
Hmm.
Şu an dümdüz uçuyorum.
Tamam tak diye oturdum alanın ortasına.
Kanka bu saatten sonra fazla agresif oynamayalım. Killlerimiz var çünkü win oynayalım.
Evet, on üç kill'imiz var.
Yüksek bir yere kurulalım bence. Evet evet.
<clears throat>
Yüksek kesim bir yerde duralım ya.
Aynen.
Şu dağa çıksak
Aynen aynen.
Map'ten yüksek şu da. Dur zona
var ya çok iyi.
Ara- araba bulursanız arabayı da alın.
bakalım. Şu daha sanki. Şu olması lazım.
Legends Madness basayım sana. Gel yanıma.
Tamam. Eğer mermin var mı kanka?
Kanka iki yüz elli tane var lazım mı?
Hepsini bana at. Ben böleyim.
Tamam. Tamam.
Ee, ben bir splash basmak zorundayım galiba. Bilmiyorum, bakacağım.
Yok ya, gerekmez. Ya ben sana sıkarım yaklaşınca.
Tank var. Dikkat edin ya, bu tank şey yapabilir bize.
Ya otuz tane var, sana yetmez. Ben Madmist'te olan var mı Fangs'e basacak?
Bu Madness beş var içinde benim. Al bıraktım. Burada da lahana ve var.
Lan sana gelmedi mi?
O, geldi biraz.
Aa, hepsi gelmedi bak.
Hepsi gelmedi aynen.
Meyve falan var burada, gel.
Bandaj var, bandaj var.
Şunu da basayım.
İstiyorsan basma splash ya.
Şuradaki şeylere bak.
Bandaj var.
Şunları bas.
Bunlara basacağım.
Beyler ş- gaz station'da adamlar var. dört kişi tanktalar.
Evet gördüm.
Biz onları boş verelim, şöyle gidelim.
Arkamızda mağara yer, mağarada adam var bu arada. Ses vermiyor.
Lahana artık onca vermiyor mu? beş veriyor galiba.
on veriyor, yavaş yavaş doluyordur.
Görüyor.
Yavaş yavaş oluyor herhalde.
Bandaj var ama açı alalım.
Kötü yerdeyiz ha şu an.
Ben markama doğru git, gide, gidebiliyor muyuz? Markama doğru gitmemiz lazım.
Bekle abi, bir bandaj basayım şurada iki tane.
Tamam.
Gideriz. Legends gitme oraya. Mağarada adam var.
Mağara etmeyin ya. Mağara etmeyin. Gelin.
Legends gitme gitme.
Zon değil ki.
Evet evet. İyi.
Geliyorum geliyorum, ben mermiyi aldım beyler.
Tank geliyor, tank geliyor, tank geliyor bu taraftan.
Geliyorum.
Benzinlikte onlar ya. Uzak bayağı.
Hı.
İşaret geldi de ondan.
Abo. Markımdaki daha gitmemiz lazım arkadaşlar.
Bence bir yere...
Markımdaki daha en iyisi bence.
Uçalmış Spider'la. Götürüyor bu. Direkt oraya gideriz.
Bence de bence de. Acil yükseğe çıkmamız lazım yoksa darlanacağız.
Evet.
Evet. Tam bayağı götürüyor. Hızlı koşmayla yapın bir de daha da götürüyor.
Ay, hızlı koşmaya iyi gidiyormuş şu an. Evet, tank yaklaşıyor sanki. Fast o yüzden.
Okay.
Aynen.
Şey var, impuls var.
Ha.
Aa, evde adam var, evde adam var.
E, taşıyorum ben impulsu. Dur evdekilere karışma.
Kaç kişi? Kaç ayak?
İ- İkiye, aa çatı çatıda. Bu C T L basıyorlar.
Gelin.
Dört kişi galiba.
Aa tamam, dört mü?
Sanırım dört.
Alalım evin üstüne, evin üstüne alalım.
İmpuls atabilirim aya.
Haydayım ben.
Tamam.
Tam impuls atıyorum.
Burada burada biri.
Okay.
Oo.
Girmeyin, girmeyin, girmeyin.
C dört bombası falan olan.
Bir crack altta.
yetmiş altı.
Çık çık girme.
elli, yetmiş fight yedi bire.
Phoenix kanka healing yap, healing yap.
Altlarını kırdım. İnşallah düşecek abi.
Dead, biri dead.
Helal.
Biri şurada.
Crack.
Dead bir.
Nice. Bir impuls ben attım.
Biri burada, biri burada, biri burada işaretimde.
Görüyorum onu arkadan. Direkt.
yüz elli dead.
Dead.
Nice. Burada kaçıyor biri.
Okey.
Tam sonuncu kaçıyor.
Tam kaçsın bırak, çok adam
Okey, okey, bırak bırak.
Tamam
geliyor kanka.
Aldık hep.
çok iyiyiz, çok iyiyiz.
Hayna çıkın, hayna çıkın.
Sprey basıyorum ben. Ben sprey
Güzel güzel, elinize
Okay, gold,
basacağım.
sağlık.
gold T V aldım ben. Araba geliyor.
Slurpfish var beyler. Slurpfish bassın biri.
Ben alacağım, ben alacağım onları.
Hayna çıkın, hayna.
Benim mavi avuk var.
Ben basarım onu.
Değil mi?
Surfish nerede?
Bütün S M G, bütün A R M'imi droplayayım ben.
Slurpfish oradaydı.
Alın.
Burada yine pusacak
Alın alın.
Aslında ayrımı ama.
yer var, cover alacak güzel.
Şuraya şuraya mı gitsek ya? Daha iyi gibi. Ermin Yiğit marka.
Evet, evet, evet.
Nere?
Ermin Yiğit
Pavyonun markına gidelim. Pavyonun markına
E, şu an zona
markına gidelim.
gidelim.
bekleyin, zona bekleyin. beş beş şey arkadaşlar, beş saniye.
Tamam. Beyler a- eğer kullanan var mı?
Şurada adam var, şurada adam var bakın.
Buraya.
Şurada adam var, şurada adam var ağacın dibinde.
Atladım atladım kanka. Vurun onu.
Aa, tank bizi spreyliyor ya. Kafayı yiyeceğim.
E şurada araba var. Şunu yüksek, şunu alıp şuraya çıkalım mı?
Zone oraya verdi Ermon, gidelim istersen.
Evet gidelim.
Pavilyonun işaretine gidelim Ermon.
Tam
Aa o tarafta adam var, adam var.
Aa, adam var.
İki shield keg aldım ben.
Üstte adam var.
Nerede?
nerede?
Zo zona şuraya gidebiliyor muyuz?
Üstte üstte şurada.
Şuraya gidebiliyor muyuz?
Markta markta. Üstünde adam var. Orada adam var.
Phoenix şunu al bak. E eğer kullanıyorsan şunu al tarafta.
Oo beyler evde kalmamız lazım biraz.
Al.
Tank geliyor, tank geliyor.
Bence burada kalmamız lazım burada.
yüz elli yüz elli yüz elli.
Ee, ben öldüm.
Dead biri dead dead dead. Tam tam bir dead.
Çok güzel. Tanka saldırın, tanka saldırın.
Bir, bir can de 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 de.
Sniper'la. İyi bir sniper dead.
Beyler bir canlar, bir canlar.
İki dead mi? İki dead mi?
Nak nak nak. Ara, süren, süren nak, süren nak.
Evet evet iki nak.
Son adam.
Tankı süren öldürün. Tanka kır, tank kır. Bir canı var, bir canı var tankın.
Ne var?
Cam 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 aynen aynen.
Ne var?
Hem tankın hem tankın içindekinin bir canı var.
Tam son iki kişi kanka.
Nice.
İndiler.
Hayır hepsini öldürdüm ben. Bir kişi kaldı neredeyse.
İndiler. Yo yo indiler. Evet evet bir galiba. Öldü o da.
Öldü öldü. Oha.
Bir sniper yedi.
Gel gel splash basalım iki tane gel gel.
Bush'ta bush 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 adam var, dikkat edin.
Kegim var. Bir tane keg atabilirim splash yerine beyler.
Bush bush bush.
Gelin gelin eve gelin eve gelin eve gelin eve gelin eve gelin.
Ö- Ölebilirim ölebilirim. Koşturuyorum kanka.
Eve gelin aynen.
Nice.
Bekle, basma solu.
Bir tane keg attım. Bir tane keg attım.
Tamam.
Okay. Bush'ta adam var ha, öndeki bush'ta.
Gel buraya. Evet.
Ben şeye gitme. Üste
Şu buş
Tam şu an o boşa bakalım
çıkalım da üste
mu?
kanka ya.
çıkalım da.
Ee, Ermon bak gel benimle şu, şu yok şu tarafta şu tarafta şu ağacın orada.
Şu buş mu? O, şimdi bir lootlanalım.
Kırmızı marka tarafta.
Eşyalarımızı alalım.
Şurada e, kırk dokuz yedi.
İyi bir snipe deneyelim ona seninle sadece. İstiyorsan.
Şimdi beyler birbirimizi koruyacak silahlar almamız lazım.
Ermon şu bush bak şu bush. Şu bush'ta iki üç kişi var.
Ben şunu aldım. Tamam ben oraya roket atacağım.
Bak bu son. Be, ben tır alıp geleyim mi?
Tam tam at at at.
Attım.
Tır çok işe yarar.
Ananı satayım.
At.
Ağaç.
Tırı alıp geleyim mi? Cover alırız.
otuz bir otuz bir.
Gelme gelme. Bence sıra gelme.
Tral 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 gel tral gel tral gel.
Şey.
Alayım mı?
Gel bunu coverla, gel bunu coverla.
Evet evet.
Aa adam var şurada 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 arkamızda arkamızda arkamızda.
Ya bush'ta adam var. Bak çıktı bush'takiler çıktı.
Solo olabilir. Kunoskin'se solo olabilir.
üç kişi üç kişi. yüz otuz yedi biri.
Sol sola.
üç kişi kaçıyorlar. Tırıyor bunlar.
Sola galiba.
Ee,
Tarıyorum tarıyorum.
Pavilyona gidelim.
şunlar, şunlar en büyük düşmanımız.
Gelin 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 pavilyona gidelim.
Beyler dead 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 he- headshot headshot headshot. Dead.
Ermon Ermon gel shockwave açacağım.
üç, iki kişi kaldılar. iki kişi kaldılar.
Gel.
Sniper bakıyorum.
Geliyorum sana pavilyon.
Ha,
My bad
Bize doğru gelin alan bu
nereye?
my bad my bad.
tarafta.
yüz otuz iki yedi biri. yüz otuz iki daha yedi biri.
Ulan nereye attın beni?
Biri knock. Biri knock. Biri yüz otuz iki yedi.
Özür dilerim yanlış
Bende adam var.
Tamam tamam alırız onları.
yüz otuz iki bir tane daha yüz otuz iki.
Gel buraya Ermon buraya gel ben.
Biri, biri bush'ta beyler.
Aa şurada altta altta.
Uçan bir can, uçan bir can, uçan kişi bir can.
Şurada bak yüz otuz iki vurdum ona da. E, Ermon neredesin sen?
De de de.
Bize gel istiyorsan. Bush'ta adam var, haberin olsun. Çıktı bak. Kaçıyor son adam.
Nice. Son dört ve dörtüz. Yok bir tane solo var.
Dağınık duralım dağınık duralım.
Ben bir crack yedim, can basıyorum.
Dağınık. Aa dağın üstündeler hepsi.
Ermon iyi misin?
Buradalar burada burada.
Evet evet evet, evet oradan crack yedim.
Kanka işaretini çeksenize sıkarken.
Ermon birleşebiliyoruz mu?
Gel biz Erman'a gidelim pavilyon.
Kanka ben çok değişik bir şeydeyim şu an. Burada bir adam vardı, ölmedi.
Tamam Phoenix gel bize kanka.
Tüm killleri aldık burada. Sana sana koşuyorum ben soldan.
Evet evet. Evet. Bir hayda bir takım var.
Beyler göstermeden dağın altından koş, koşalım her gün şuradan.
Şu mist almam lazım.
kırk dört dink. Dikkat edin hayda iki takım bize bakıyor.
yirmi yedi.
Oraya zone orada. Nasıl gideceğiz?
Beni tır.
Harbi nasıl gideceğiz ya?
Oo, zon tam markıma gitti. Tırla gideriz.
Zone tam adamlarda.
Tır nerede?
Taramız e, şeyler çalların orada evin yanındaydı. Sağlı sollu mu çıkalım?
Headshot snipe bakıyorum.
yirmi dokuz yirmi dokuz. Çok kötüler ya.
Nice.
Bu pikleme ne?
Ben yaklaşıyorum sağdan.
Farklı yerlerden gidersek ancak onları öldürürüz. Beyler bir tane solo var.
Phoenix sen oradan çık. Çık çık kanka.
Bir tane beyler onlar onlar
Ben bayağı yaklaştım. Yaklaştım ben.
Üç kişi.
squad değil. Onlar squad değil. Üç kişiler.
Evet onlar üç kişi. Bir tane solo var.
Pushlayalım mı?
Çıkayım mı sağdan?
Evet evet.
Pushlayalım mı?
Çıkayım mı?
Gelin.
Çıkayım mı?
Gelin çıkalım.
Çık.
Ayrı ayrı çıkın. Ayrı ayrı çıkın.
Tamam go go go. Okay go.
Hem sıkın
Sen oradan çık Phoenix.
Bekle bu tarafa bakıyor.
hem cover ala ala çıkın.
Sağdalar, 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 buradalar. Ben çıkamam şu an.
Tamam. Çıktık kanka gel.
Tamam biz çıkıyoruz hep beraber.
İki kişiler.
Çıktık. Ben çıktım.
Tamam, bu da.
üç kişi, üç kişi, üç üç herkese.
Bu da Sefo bakıyor.
yirmi dört.
otuz üç crack crack bir can.
Cray bir H P.
De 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 de.
Bir can. Bir
Bir can.
Çıkıyorum, çıkıyorum, çıkıyorum.
daha dead, bir daha dead. Solo kaldı, solo kaldı.
Nice. Sola kaldı.
Dead, dead.
Yes, let's
Dead nice.
Nice.
Son adam.
go. Son adam solo. Let's go, let's go.
Eğer free build atalım diyeceğim de build yok.
Son adam. Şimdi
<laughs>
<laughs>
nasıl aldım?
Bu adam hero yapmıyordur inşallah, düşünsenize. Aa, evet.
Q-Ray strat yapıyormuş bir de.
Çıkmıyorlar aynen. Challenge var mı?
Şu bu orada değildi. Orada baktım oraya.
Oğlum bu harbi Q-Ray strat falan mı yapıyor lan?
Olabilir bu arada, yapıyor olabilirler.
Bence bir yerde pusuyor solo ya.
Yok ya şu aşağı coverluyor. Ben bir bakayım da. Şurada olabilir.
Bir ağacın dibinde falandır.
Aynen burada burada burada.
Orada mı?
Ha gördüm
Okey.
Aynen burada dur. Duvarda link atacağım.
gördüm aynen.
Aga be.
Lan pickaxe at, pickaxe atak.
Tabii uçan tek.
<laughs> Abi yirmi beş kill win, let's go. Güzel, güzel oyun.
Nice.
Nice.
İyi oynadık lan.